Bu. Kıdemli kalken ilk etap hepimizden şunu yapacağız. Golleri kim attı, kaç dakikada hepimiz yazacağız. İlk yarıda ve maç sonunda, ilk yarı sonunda ve maç sonunda bunları değerlendireceğiz. Biraz uzaktan anlatacağım. Bunları değerlendireceğiz. Aktifleşeceğiz. Yani birimizin göremediğini birimiz takip ederek. Şu bölgelerde ve şu bölgelerde tüm itmeler, tüm oyun ihlallerine eldir, itmedir, çekmedir, ihlaller hep siz değil. Buralara yaklaşmıyorum. Sebebi de şu, sizler de üç hakem olarak maç yöneteceğiz. Maç sade orta hakemin yardımcılar sade offside kaldırır, bayrakla ilgilenir. Maç içerisine karışmaz diye mantığı yok. O yüzden buradaki barajlara da hemen girip, girip ayrılıyorsunuz. Buradaki müdahaleler de siz değil. Göz göze geliriz. Siz mesela geri kaldığınız zaman ben işaret ederim baraj aç diye. Barajla ilgilen diye. Hemen müdahaleleri yapın. Offside'larda ceza alanı çizgisine kadar olan offside'larda bekle göre kesin uygulayalım. Yani muhakkak bekleyelim. Ama olur ya, direkt çekmemiz gereken şey çekeriz. Ama ana düşüncemiz bekle gör uygulama. Ne kadar top oyunda tutarsak o kadar iyi. Ceza alanı içindeki pozisyonlarda bütün inisiyatif sizde. Yetki de sizde. Size bırakıyorum. İster beklersiniz offside'lerde. Kritik bir şey yakalarsınız. İsterseniz burada direktmen riske atmazsınız. Offside olduğunu, top at ayaktan çıktığı an offside ise çekersiniz. O sizin ee, buradaki görüş yargınıza bağlı bir şey. Şu bölgelerde, şu bölgelerde yapılan ataklarda, buralar ben yakın olacağım buralara. Ataklarda eğer bir ihlal, kartlık bir ihlal varsa sarı kart, kırmızı kart, kırmızı kartsa zaten direkt kesip hemen veriyoruz. Sarı kartsa kafanıza yazın. Hangi takımdan hangi sporcu dönüp o avantaj bitti, oyun durduğu an dönüp sizden kart istediğim zaman direktmen şu numara, beş numara, üç numara neyse veriyorsunuz. Diğer zaten ee, buradaki şeyle teknik heyetle olan diyalogların kibarlığımızı bırakmıyoruz. Yani mümkün olduğunca tatlı dil kullanıyoruz. Ama otoritemizden de hiçbir taviz vermiyoruz. Yani hem kibarlığımız, hatalar varsa hataların nazik bir dille düzeltilmesi için tavrımızı koyuyoruz, iletişimimizi kuruyoruz. Çok böyle çirkin şeylerde de bir tane noktaya bile müsamaha göstermiyoruz. Ya burada maç bizim, bizim dediklerimiz olur. Kuralları biz uyguluyoruz. Bunun bilincinde olacağız. Baskı altında asla hissetmeyin. Sizin bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok hocam. Teşekkür.
Allah yar ve yardımcımız olsun.